Evet arkadaşlar, bir önceki çekilişin sonucunu aşağıda bulabilirsiniz. Bu videoda ise Desert Eagle Kızılağ görevde kullanılmış veriyorum. Çekilişe katılmanız için yapmanız gerekenler kanalıma abone olmak, videoya like atmak ve yorumlara takas linkinizi bırakmak. Hepinize bol şanslar. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fornax. Bugün Wildcase'deyiz. Burada 18 dolarlık bir bakiyemiz var. Siz de gelip burada bedava kasa açmak istiyorsanız sağ üstte bulunan Get Free Coins bölümüne girip buraya BatuFornax yazarsanız büyük harflerle ve Get Coins derseniz size 50 cent veriyor. Bunu hemen çekebilirsiniz. Depositsiz sanırsam. Şimdi bizim burada 5-6 tane kasamız var. Hepsi de riskli kasalar. Mesela ilk kasamız bir AWP Boom kasası. Yaklaşık bir %17,5 şansı var. Evet arkadaşlar, açmadan önce biraz test spin çevirelim. Ondan sonra açalım. Şu an bayağı heyecanlıyım açıkçası. Bu sitede hiç kasa açmadım daha önce. Bakalım bir tane daha AWP Boom gelir mi? Abi <laughs> tamam, gelmedi. Kanka açıyorum artık.
Aç kanka.
Abi 4 dolar 10 cent verdim gitti.
Önüm seninle.
Hadi aç. Abi opening diyor.
Kanka kasa geldi.
Aha. Harbi mi? Abi hadi hadi abi hadi abi hadi abi. Lütfen boom, lütfen boom, lütfen lütfen. Abi kaysana be. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci kasamızdayız. Şunun biraz ticketlarına bakalım. İlk 10 ticket'ta Dragon King geliyor, Field Tested. Son 10 ticket'ta da bir tane K geliyor. Yok. Ha, Dragon King'den sonra 10 ticket şey geliyormuş. K geliyormuş. Sonra boktan bir skin geliyor. Şimdi açıyoruz abi. İki tane açacağım bundan. İnşallah batmayız bu videoda. En azından birisinden gelse zaten harika oluyor. Hadi abi. Şu Dragon King'i çok istiyorum ya. Ve bir tane bari, bir tane bari ya. Evet arkadaşlar, 12 dolarlık bir bakiye kaldık neredeyse. Şimdi bu kasayı açacağız. Bu kasada da bir tane Factory New Frontside Misty var. İlk 5 ticket. Sonra 15 ticket'ta Field Tested AK-47 var. Frontside Misty. Şimdi bunu açıyoruz. Biraz ilk önce bir test spin atacağım.
Çok tehlikeli ya.
Aynen aynen. Abi şu gelse var ya efsane olur abi. Hatta şu da gelse güzel olur ya.
Farklı değil mi?
Evet abi, boktan bir skin geldi. Abi açtım gitti, hadi bakalım. Hadi Factory New, hadi Factory New. Olmazsa bari şu diğer Frontside Misty. Lütfen lütfen lütfen. Artık daha fazla boktan skin istemiyorum. Hadi. Dur be. Üf. Evet arkadaşlar, şu anda son kasamız olabilecek bir potansiyelde bir kasadayız. 5 dolarlık bir kasa. Hemen ticketları gösteriyorum. İlk 7.5 ticket Masterpiece Field Test veriyor 27 dolarlık. Sonra bir tane case var. Son 15 ticket'ta AWP Hyper Beast Battle Scarred. Bir AWP bizi kurtarır açıkçası. Çok iyi olur. Hadi lütfen. Hiç test spin falan yapmayacağım. Direkt çatırt diye basacağım. Ve buradan Masterpiece'imi alıp gideceğim. Hadi abi, hadi abi, lütfen lütfen. Batmak istemiyorum lütfen. Lütfen abi, lütfen lütfen lütfen.
Dur ya onun. Evet arkadaşlar, tekrardan bu kasaya geri döndük. Son kasamız. Bir tane Factory New Frontside Misty bize 10 dolar kâra geçirir. Sadece onu istiyoruz. Lütfen.
Son 3 tespinin 3'ünde de Frontside Misty geldi.
Wildcase. Hadi abi, o zaman basıyorum. Hadi lütfen lütfen, bak batırma beni lütfen lütfen. Abi hadi lütfen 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 lütfen. Ve işte bu. Ama field tested be. Neyse abi. Peki ben bunu çıkar mıyım? Çıkmam. Sell.
%50 kasası yap hepsiyle Batu.
Evet arkadaşlar, ta son bir kasa yaptı. Şimdi ya Hero ya Mero yapıyoruz ya güzel bir skin alıp çıkıyoruz ya da batıyoruz. Şöyle göstereyim ticket'ları. İlk 16 ticket'ta Neo Noir veriyor. 30 dolarlık bir fiyatı var. Sonraki 15 ticket Jaguar. Sonraki 17 ticket'ta Aquamarine. Ondan sonrakiler zaten Candy Apple. Şu an heyecanlıyım açıkçası. Güzel bir şey çıksın istiyorum.
Ve iki tane tespih yaptım. İkisinde de Neo Noir çıktı.
Ben test spin falan yapmıyorum. Open case diyorum. Hadi. Wildcase lütfen. Lütfen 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 lütfen.
Hadi hadi.
Vallahi bak alıp çıkacağım. Vallahi bak daha fazla oynayamayacağım abi. Neo Noir, Neo Noir, Neo Noir be. <laughs> İşte bu. 30 dolar beyler. 18 dolarla girdik. 31 dolarla çıkıyoruz. İşte abi Taha farkı. Her kumar videosu çeken yanına bir tane Taha alsın abi. Mükemmel ya. Bak batıyorduk abi, batıyorduk yani.
Eyvallah. <laughs>
Şunları selliyorum ve bunu da hemen çekiyorum. Evet arkadaşlar, bundan sonra bayağı bir bekledim ama Neo Noir bir türlü stoğa girmedi. Ben de swap özelliğini kullanarak bu item'a dönüştürdüm ve bunu çektim. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.